Orucu uykuya tutturanlar. Selam olsun, istediğinizi yapın. Uyku kıymetli kardeşim, öyle mi? Herifin teki mesela bin sekiz yüz doksan dört müydü ne? Rus adam, hekim, beş gün boyunca dört köpek yavrusunu uykusuz bırakıyor. Denemek için. Köpekler ölüyorlar. Sonra iki doktor Iowa Üniversitesi mi ne laboratuvarlarında bir doçenti ve iki öğretim görevlisini doksan saat boyunca uykusuz bırakıyorlar. İkinci geceden sonra bizim doçent halüsinasyonlar görmeye başlıyor. New York'tan Peter Tripp var sonra. Times Square'daki bir cam kabinden iki yüz bir saat boyunca yayın yaptı. Honolulu'dan Ron Size uyumadan iki yüz altmış saat geçirerek süreyi daha da arttırdı. Niye yapıyorlar? Uyku önemli. Hem de tahmin ettiğinizden daha önemli güzel insanlar. Dünya ünlü futbol takımlarının uyku koçluğunu yapan Nick'le konuştum. O zaman anladım ki mesela benim bu ön çapraz bağ kopmuştu bir zamanlar. Sebebi uykusuzluğumuş. Yani Nick'in deyimiyle uyku sadece yani yapacak bir şeyiniz kalmadıktan sonra öyle yatacağınız rastgele yapılacak bir şey değil. Kişilerin zayıf noktalarını alarak, bireysel olarak ne yaptıklarına bakarak belli bazı tekniklerle kişinin farkındalığını arttırmayı amaçlayan ve yenilenmesine yardım eden bir şey bu. İşte bu nedenle Randy Gardner'dan söz etmek lazım size. Adam rekor kırmak için iki yüz altmış dört saat yani on bir gün uykusuzluk deneyine giriyor. Ve neler oluyor neler. Sahi siz bir rekor kırmak isteseniz ne yapmak isterdiniz? Yorumlara yazsanıza. Ben de size uykunun mucizeleriyle beraber bu on bir gün boyunca Gardner'a neler oldu tek tek anlatmaya çalışayım. Güzel insanlar, bin dokuz yüz altmışlarda millet radyoda Beach Boys dinlerken, efendim Vietnam Savaşı için ajansa kulak verirken iki öğrenci fen bilgisi ödevi için zor bir işe kalkışırlar. Acaba ne kadar süreyle uyanık kalırız? Biz deli diyoruz ama bu ikisinin deneyi uykusuzluk halinde beyinde olup bitene ışık tuttu. Çünkü Randy Gardner on bir gün yirmi beş dakika uyanık kalmayı başardı. Tabii bu liselilerin amacı şey o zamanlar, acaba basketbolun uykusuzluğa tesiri nasıl olur? Biri uyumayacak, öbürü de olanı biteni gözlemleyecek. Olayları bu. Ama bak sonra neler oldu. Başlayalım mı dedi biri. Tamam dedi Gardner, başlayalım. Dayan kanka. Büyük San Diego Lisesi bilim şenliğine bu deneyle gideceğiz. E, herkes bizi konuşacak. Tamam mı? Tamam. Kola falan verelim mi? İşte enerji içeceği, böyle kafeinli şeyler. İstemem dedi. Tak başladı baba Gardner. Önce dili sürçmeye başladı bizimkinin. Sonra gözler odaklayamadı falan. Biraz baş dönmem var, idare ederimle devam etti ama halüsinasyonları ne yapacağız kardeş? Devam mı? Devam. Sanki şahane pazardan buzdolabı kazanacak. Yani hırsını görmeniz lazım. Üçüncü gün bu bir huysuz, bir huysuz. O sırada işte tekerleme falan denetiyor arkadaşı, gözlem sağlam olsun diye. Ama yok, dönmüyor. Çıkmıyor ağızdan bir türlü. Dördüncü gün uyku Yavaş yavaş ele geçirmeye başlıyor zaten. Bu sefer ailesi endişelenmeye başlıyor haliyle. Eyvahlar olsun, oğlumuza bir şey olacak, canına gidip kıyacak falan diye ama vazgeçirmek de mümkün. Gazetelere bile çıkmışlar. Bu dakikadan sonra pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Öyle ki Kennedy suikasti, işte Beatles grubunun ziyareti, bunlar konuşulmuyor. Medyada en fazla yer verilen haber bu uyku deneyi. Bu ikili basına da çıkınca Stanford Üniversitesi'nden bir hoca da dahil oluyor meseleye. Çünkü Dement denilen adam zaten uyku üzerine kafa patlatıyor. Ailede o zaman bir rahatlıyor tabii. Oh diyor, işi bilen biri geldi. Öyle gözüküyor ama adam daha önce kedilerini uyutmamış on beş gün, hayvanlar ölmüş. Kime deney yapsa en iyi ihtimalle tat, koku, işitme duyuları gidiyor yani. Sen güvenir misin? Bilmiyorum. Yani artık yapacak bir şey yok. Randy tabii bir yandan basketbolu da deniyor. Onu da unutmayalım. Ee, ve inanır mısınız daha iyi basket oynadığını söylüyorlar. Diyorlar ki fiziksel olarak çok iyiydi. Basketbol veya bowling gibi oyunlar oynatabiliyorduk ona. Ama gözünü kapatsa hemen uyuyacak haldeydi. En zoru da neymiş biliyor musunuz? Onu geceleri uyanık tutmak. Neyse güzel insanlar. Birinci haftayı böyle geçiriyor bizimki. Ama yemek yemeye dermanı yok. Anca biri içirecek çorbayı falan öyle. Dokuzuncu günde hafıza kaybı başlıyor. Doktorlar diyorlar ki evlat yeter, bitirelim. İnat etmiş abi. Yok diyor, devam. Onuncu günde artık ne insanları hatırlıyor ne isimleri hatırlıyor. Geldik on birinci güne. Diyorlar ki buna yüzden geriye her seferinde yedi çıkartarak say. Sen şimdi bile yapamazsın değil mi? Sen ayakta uyuyorsun oğlum zaten. Adam o haliyle beş kere de yapıyor bunu. Sonra tak duruyor. Yani ne yapıyor? Yüzden geriye yedi çıkarak gel doksan üç. Oradan yedi, anladın? Ha, doksan üçten yediyi çıkar neyse. Ama duruyor birden böyle. Ne oldu diyorlar. Niye durdun? Falan. Ne yaptığımı unuttum diyor. Ve sonra artık dayanamıyor tabii, gitmiş baba ve uyuyor. Tam iki yüz altmış dört saat sonra. Ne uyumuştur? Çok değil ha. on dört saat kırk dakika uyuyor bu kadar uykusuzluğun üzerine. Bir tuvalete gitmek için uyanıyor. O sırada da teste devam bu arada. Yani hastanede uyutuyorlar. Bakıyorlar ki ilk gece R E M uykusu yüksek. Yani rüya görülme uyku aşamasından bahsediyorum. Sonra gitgide düşüyor tabii. En sonunda normale dönüyor. Ama en ilginci, bakıyorlar ki beynin bazı bölgeleri uyku halinde ama bazı bölgeleri de hala uyanık. İşte böyle güzel insanlar. Sonraki yıllarda Gardner'ın rekorunu kırmak isteyenler oldu. Ama Guinness Rekorlar Kitabı dedi ki yok abi yok, biz buna sertifika falan vermeyiz. Yazık insana dedi. O yüzden bu rekorun fazlasına kapasitemiz var mıdır yok mudur bilmiyoruz. E adamlar da haklı. Çünkü Gardner'da asıl sorunlar deneyden birkaç yıl sonra ortaya çıktı. Bir daha eskisi gibi uyuyamaz oldu. ellili yaşlarında adamcağız insomnia'ya yakalandı. Keşke yapmasaydım dedi ben.
Gençlik dedi, yaptık bir hata dedi. Tamam, Randy sayesinde bilim insanları adım adım uykusuzluğun semptomlarını çözmüş oldular ama bir daha da eskisi gibi şöyle güzel bir uyku çekemedi. Gelinen noktada uyuma dürtüsünün neden bu kadar güçlü olduğu bilinmiyor. Ama vücudumuzdaki sistemleri yeniden ayarladığı da örneklerde de gördük, aşikar. O yüzden diyorlar ki uyku hapları almak bile uyuyamamaktan daha iyidir. Hayat kalitemizi, performansımızı filan uykusuzluk derinden etkiliyor. Randy Gardner diyor ki bu irade gücüyle bedensel zorlukların üstesinden gelinebileceğine bir örnek oldu diyor. Ama insanlığın uykunun önemini çözmesine bir vesile olduğu gerçeği de ortada. O nedenle bir sürü başarılı sanatçısı, iş adamı, sporcu ya da uyku koçuyla çalışıyor bugünlerde. Yani başında ninni okusun da rahat uyusunlar diye değil. Nitelikli uykuyla hayat kaliteleri ve performansları yükselsin diye. Şimdi bize hiç gelmesinler tabii. Niye? Bizimki uyuyunca da geçmiyor. O nedenle hep uyan, konuşmamız lazım diyoruz. Ha? Ne dersiniz? Allah rahatlık versin.